Aşırı televizyon izliyorum. Dinen sakıncalı mı? Kardeşim ben ne bileyim ki sen ne programı izliyorsun? İzlediğin programa göre değişir. Ee, bizim oğlan gibi hayvan belgeseli izliyorsan akşama kadar izle. Tefekkür ettikçe tefekkür edersin. Kurban olduğum Allah, ne ayetler var, ne ibretler var. Bir şey demem. Allah, insanın imanı artıyor o belgesellerde. Allah bunu nasıl... Efendim. Ama sen, işte birisi de bir belgesel e, izliyormuş ama insan neslinin üreme belgeseli izliyormuş. Yani anlarsınız ya, yanlış şeyler izliyormuş yani. E tabi yakalanınca da demiş ki ne izliyorsun? Belgesel. Yalanda o. Ne belgeseli ya demiş bu. E demiş üreme belgeseli falan. Öyleyse haram olur. Şimdi sen diyorsun ki çok dinliyorum diyorsun. Çok dinliyorum dediğine göre sen abdest ne zaman alıyorsun? Namaz ne zaman kılıyorsun? Televizyon seyrederken eğer öğlen namazının vaktine bir abdest alıp da Allahu Ekber namazın farzını kılacak vakit kaldığı anda televizyon değil simit de yiyorsan harama girersin. Çünkü neden? E, namazı kılmadın, namazın da geçmesine şu kadar vakit daraldı. O zaman her şey haram. İlla abdest namazını kılacaksın. Şimdi burada namazını kaçırtıyorsan bu nedenle haram olur. E, çoluk çocuğunun nafakasını, geçimini bozuyorsan, çalışmıyorsan buna daldırıp haram olur. Efendim, e, yani kötü şeyler seyrediyorsan, haram içerikli şeyler seyrediyorsan haram olur. Değilse de efendim e, direkt olarak haramdır diyemeyiz. Seyrettiğin şeye bağlı dememiz lazımdır.